Arkadaşlar şimdi vücudumuzu güzel bir şekilde cildimizi korumak için ve bu Neutrogena'nın yüz temizleme jeli ile karşınızdayım. Bu vücudunuzun parlak nemini, güzelliğini ortaya koyuyor. Bu vücut şeyine, yüz temizleme jelini alırsanız vücudunuzda toksinleri atıp yenilen hücreleri yeniler ve güzel bir görünüme sahip olur arkadaşlar. Şimdi ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Ardından Neutrogena'nın sivilce karşıtı bir formülü var arkadaşlar. Bu da şekilde yüz temizleme jeli bu da. Ardından bunu yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak bu. Bu da sivilcelerinizi komple geçiriyor. %100 olabilir mi ben bilmiyorum ama birkaç kez kullanmıştım. Ama güzel, yani güzel parlaklık veriyor cildinize, güzellik getiriyor. Çok güzel bir amaçla kullanılıyor. Bu çok güzel bir ben size. Ben kullandığım için Neutrogena'nın her formülünü çok seviyorum. Çünkü doğal bir şey. Neutrogena'nın güzel şeyleri var. Osundan tut, busuna tut, her şeyi var arkadaşlar. Ben seviyorum ve şimdi deneyeceğim birlikte. Birlikte deneyelim. Şimdi başlıyorum. Süngerimizi ıslatıp başlayacağız arkadaşlar. İlk önce süngerimizi ıslattık. Sonra arkadaşlar damlatıyoruz. Evet. Şimdi bunu iyice yaydırıyorsun. Sonra vücudumuza uyguluyoruz. Bütün gözeneklerimize. Alnımıza bile uyguluyoruz. Çünkü vücudumuzun, yüzümüzün her yerine uygulamak lazım. Sadece gözlere temas etmeyecek arkadaşlar. Işık biraz bazen videolarda kötü gözüküyor. Evet. Parlıyor gördüğünüz gibi. Toksinleri atıyoruz. Hele burun kenarlarında şeyler birikiyor. Onları atmak için güzel bir fikir.
Ne kadar yaparsınız güzel bir sonucu elde edebilirsiniz. Yorgun bir cildi yepyeni yapıyor arkadaşlar. Şöyle yukarıdan yukarı, aşağıdan yukarı doğru iyice yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkayacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Evet, bakıyorsunuz yüzünüze. Güzel bir parlaklık oluyor. Şimdi öteki matımıza geçiyoruz arkadaşlar. Süngerimizi iyice yıkıyoruz. Evet, şimdi sivilce karşıtımızı sürüyoruz iyice. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Tüm sivilcelerimizi uyguluyoruz bunu. Özellikle lise çağlarında olan öğrencilerimiz sivilceleri çok çıkıyor. Bir de ortaokul sonunda olan öğrencilerimize sivilceler daha çok çıktığından dolayı bunu yapması çok iyi bence. Her sabah ya da her banyodan sonra bu temizliği yapması lazım. Çünkü cildimiz her gün çok yoruluyor ve bunu fark edemiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Evet arkadaşlar, yüzümüzü yıkadık. İyice duruladık. Gördünüz mü? Lekeleri şu an cildim acayip parladı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir yöntem. Çok güzel ve her gün bu sivilceleri bunları kullanın derim. Çok mantıklı bir şey. Arada maske de yapın. Maske de çok iyi geliyor arkadaşlar gerçekten. Gerçekten maske de iyi geliyor. Maske yapmanız her şeye uygun gerçekten. Bir de arkadaşlar size göstereceğim. Bu makyaj temizleme suyu. Işıltı veriyor cildinize. Işıltı verir, cildi arındırır, makyaj temizler. Bunu mesela makyaj yaptığınız zaman silebiliyorsunuz ve geçiriyor ve cildinize parlaklık veriyor. Ama ben bunu da cilde de kullanıyorum arkadaş. Böyle yapıyorum. Bütün cildime ışıltı versin diye kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda maske yapacağız ve maskeyi bekleteceğiz. Bakalım sonucu nasıl olacak? Nasıl bir parlaklık verecek arkadaşlar? Bakalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İzmir'den selamlar. Görüşmek üzere.